Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber zSlayer'le sunucuyu detaylı anlatacağız. Şimdi ilk önce zSlayer'le vote sisteminden bahsedeceğiz. Hemen anlatayım. Arkadaşlar şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Sunucuya ilk başladığınızda zaten zSlayer'in yazdığı gibi slash vote yazarak hemen ilk önce ödüllerinizi alabilirsiniz. Yani ben de bunu zaten sürekli söylüyorum. Yani ücretsiz, ne veriyorsunuz ne bir şey alıyorsunuz. Ya alıyorsunuz diyorum. Alıyorsunuz ama bir şey vermiyorsunuz. Bir tek vote veriyorsunuz. O yüzden vermenizi öneriyorum. Verin bak. İkin, ikinci olarak arkadaşlar, petler sizin benim yanımda olduğu gibi para peti jet ve jeton peti gibi size pet verecektir. Yani petlerinizi takabilirsiniz. Size çok güzel şeyler kazandırır. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yani petlerinizi eğer varsa slash pet yazarak buradan takabilirsiniz. Ben jeton petini takmayı unutmuşum mesela. Bakın. Size buradan sürekli para veriyor kazdığınızda. Ya daha fazla. Şimdi ikin, üçüncü olarak kredi. Kredi de arkadaşlar siteden sadece yani diyelim bin kredi alacaksınız. bin T L'ye alabilirsiniz. Bir kredi bir T L oluyor. Ve slash kredi yazarak da kredilerinizi görebilirsiniz. Kaç krediniz var. Ve arkadaşlar yani bir T L bir kredi için bence çok ucuz yani. Sunucuya para yatırarak yani size kalmış para yatırmak, zorla yatırtmıyoruz ama yani bence yatırır. Sunucu çünkü ucuz yani her şey. V I P'ler sadece elli T L yani çok ucuz. Dördüncü olarak da arkadaşlar ee, neyden bahsedelim? Sıralamalardan bahsedelim. Arkadaşlar benim arkadaş madene gitti. Şimdi ben tek anlatacağım şimdi. Sıralamalar E, sıralamalar şimdi oyuncuların yaptığı başarıları görebilirsiniz yani. Veya siz diyelim kaç blok kırdığınızı yanına yazıyor ama diyelim e, para sıralamasında kaçıncı olduğunuzu slash sıralamalar yazarak bakabilir, görebilirsiniz. Veya oyuncuların yaptığı başarılı başarılara bakabilirsiniz. Diyelim hemen ben göstereyim nasıl bir ekrana gideceğinizi, neler yapacağınızı. Yazamadım. <laughs> Slash sıralamalar yazarak gelebilirsiniz. Para sıralaması var. Üstünü bir kere tıkladığınızda geçiyor. Mesela Zabab sıfır adlı oyuncu birinci. Ben kaçıncıyım? Ben bin yüz doksan ikinciyim çünkü para kasamıyorum. Para sıralamasında ne bileyim İpainite on yedinci. Kritik on ikinci. Bunlara bakabilirsiniz. Kasa açma sıralamasında diyelim. Ben kaçıncıyım? dört yüz otuz dokuz. Çünkü kasa açamadım daha. üç tane açmışım. yirminci İpainite mesela. on üçüncü Bedelsiz of, of Cycle. onuncu Double Chest. sekizinci Fist Bomb. birinci Baba bir. Ve kendinize de bakabilirsiniz. Yani bakmanızı öneriyorum yani. İnsanların baktığı şeylere de bakabilirsiniz. Ne bileyim. Sohbet oyunu sıralamasında kaç kere sohbet oynayabildiniz onu gösteriyor. Serion ikinci, yani çok güzel yazıyor. Çok hızlı yazıyor. Ölme sıralaması mesela Fakobay birinci. Ee, blok sıralamasında da Baba bir, yani daha göstermeyeyim yeter. Şimdi ne gösterelim daha? Ha, jetonu anlatalım. Beşinci olarak jeton ve sentor kazması. Arkadaşlar ilk önce jetondan bahsediyorum. Yani ikisi aralıklı zaten. Shift'e basarak, yani ekranda bir kere tıklayarak P C'seniz sol sağ tık yapacaksınız. Eğer ama normal Pojav'sanız gene tıklayacaksınız eğer mobilseniz de. Bu ekrana geldiniz. Buradan kazmanızın bilgilerine bakabilirsiniz. Ne bileyim, servet büyünüze bakabilirsiniz. Maksimum on bin kaç olduklarını maksimum. Seviyelerinize bakabilirsiniz kaç olduğu için, kaç olursa. Diyelim ben Ejder Öfkesi büyüsünü açmak istiyorum. Seviyem yetiyor mu bakıyorum. Ben kaçım? seksen iki. Bu kaç? iki yüz. Yani kaç daha kasmam lazım olduğuna bakabiliyorsunuz. Jetonlar da şöyle hemen göstereyim. Maden kazarak ya veya blok kazarak jeton geliyor size. Bunlarla gidip gene shift yapıp, yani shift yapıp ekrana tıklayarak istediğiniz bir büyüyü basabilmenize yarıyor. Ama benim size önerdiğim büyü tabii ki de jeton işte. Çünkü yani aldığınız jetonu arttırıyor.
Şimdilik arkadaşlar video birazcık uzun olacak çünkü maden de kazacağım. Arkadaşlarımdan bahsedeceğim. Komple bütün videoların birleşimi gibi yani düşünün. Büyülerin şeyinden bahsedeyim. Servet büyüsü blok kırarken elde ettiğinizi arttırıyor. Hız büyüsü hızınızı arttırıyor yürürken kazmayı elinize aldığınızda. Acele büyüsü hızınızı arttırıyor kırarken. Jetonun işte zaten söyledim. Blok kazdığınızda aldığınız jetonu arttırıyor. Ejder patlaması komple yani diyelim ben şöyle birkaç tane blok kazdım buradan. Şansına ejder patlaması geldi. Böyle bütün tüm bu sırayı komple yok ediyor. Ondan sonra anahtar şeyi bulucu büyüsü. Diyelim eğer çok şanslıysanız veya normal bir şansınız, güzel şansınız varsa blok kırarken kasa anahtarı elde etmenizi işe yarıyor. Cevher bulucu blok kırarken cevher elde etmenizi sağlıyor. Ya etkileşme şansı da var tabii. Yardımcı büyüsü bu maden madende blok kırarken tekrardan kazma tecrübe puanınızı arttırıyor. Atom bombası büyüsü benim için aralarından en iyisi. Diyelim eğer şanslıysanız maden kırarken atom bombası büyüsü gelirse tüm madenler yok oluyor, burada bloklar falan. Yani buradaki tüm bloklar yok oluyor. Arkadaşlar bir dakika. Ha. İşte lazer büyüsü böyle direkt komple buradan kırıyorum diyelim. Buradaki tüm blokları yok ediyor. Uğurlu büyüsü yani eğer şanslıysanız eşitlenmer vermenizi sağlıyor. Sırada sıradaki ee, arkadaşlar sırada ne olsun? Düşünüyorum. Birazcık bekleteceğim. Arkadaşlar aklıma gelmiyor. Bir dakika. Link yapılacaklar. Arkadaşlar şimdi diyelim sunucuya kayıt olmak istiyorsunuz. I P ben size göstermişim. Şu anda gösteremeyeceğim. Çıkamam.
I P ama bu da işe yarıyordur. play nokta centorcraft nokta com yani play nokta centorcraft nokta com centorcraft nokta com com pardon. Arkadaşlar etiket sisteminden bahsedeyim. Etiketler sadece şurada diyelim. Etiket gösteriyor yani. Benim için çok bir işe yaramıyor ama güzel gösteriyor. Ondan sonra ben niye aşağı düşüyorum ya? Cevher sisteminden bahsedeyim. Arkadaşlar cevher, lan ne oluyor? Cevher isterseniz madeninizi yükseltmekte kullanabiliyorsunuz. Ya da petlerinizi geliştirmekte kullanabiliyorsunuz. Ya <laughs> Ya dur bir. Şimdi set, sete geldik. Setlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Yani en iyi set, yani koruma altı varsa o veya koruma beş, ben bilmiyorum çünkü çok. Kılıcınızı da geliştirebiliyorsunuz. Kalkanınızı da, ne alaka bilmiyorum. İksirler var. Totemler var. Çok güzel. Şekerlerle arkadaşlar evcil hayvanlarınıza yükseltmeye yarıyordu sanırım. Ya bak gösteremiyorum kendimi. Heh. Prestijli arkadaşlar. Arkadaşlar rütbe sisteminden bahsedeyim şimdi. Arkadaşlar slash rütbe sistemi. Ya, ya ben niye yazamıyorum ha? Arkadaşlar rütbeye gitmek için slash rütbe yazarak gidebilirsiniz. Buraya geldiğinizde sizi üç tane alan karşılıyor. Ortadaki size neler, yani ne kadar prestijiniz olduğunu, rütbenizi falan gösteriyor ama sağda da gösteriyor. Ondan sonra ne kadar güçlendirme olduğunuzu gösteriyor yani. Anladınız işte ya. Burada var ya. Diyelim ben prestij otuz dördüm. Burada jeton güçlendirmesini, cevher güçlendirmesini, para güçlendirmesini gösteriyor. Arkadaşlar bak şimdi. Buraya atlatmak istiyorsak rütbeye geliyoruz. Ya paranız eğer yetiyorsa benden kaç istiyor? Diyelim prestij yüzsünüz. Sizden burada rütbe bin isteyecek yani. Eğer rütbe birseniz yüz isteyecek. Her zaman yani on katı şey. Her zaman on katı istiyor. Prestijiniz otuz dört mü? Öbür seviye için üç yüz elli isteyecek. Her zaman yani on katı.
Bunu bilin sadece. Ondan sonra size tavsiye vereyim gene. Eğer sizden benim gibi üç yüz elli veya üstü istiyorsa diyelim. Pres rütbe beş yüz istiyor diyelim. Sakın ve sakın beş yüzün üstünde almayın. Gidin iki tane iki yüz ellilik alın veya beş tane beş yüzlük, yani size kalmış ama sadece beş yüz alın, yani fazlasını almayın. Size tavsiyemdir. Bu rütbe sistemi de bu kadardı. Arkadaşlar daha bir şey kaldı mı bilmiyorum. Ha, robotlardan bahsedeyim. Arkadaşlar son olarak da robotlardan bahsedeyim. Kasa açarak veya günlük kasaları açarak size eğer şanslıysanız robot verebilir. Yani robot, rastgele robot kutusu verebilir. Robot kutusu verildiğinde ister satın ister açınız ama size tavsiyem robot, yani robot kutusu verirse eğer açın. Yani size para kazandırır. Jetonlar kutularını da açın. Ve arkadaşlar yani video bu kadardı. Sonra yanıma gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya yorum atıp kanala yorum atıp abone olmayı unutmayın. Yani abone olmayabilirsiniz. Benim için yorum önemli. Yorumları okurken mutlu oluyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kendinize cici bakın.